CHP'li Öztunç'tan Marmaris'teki otel inşaatına tepki: "Halk var, halk, rantı bıraksınlar biraz halkçı olsunlar." CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, Muğla Marmaris'te Sinpaş'a ait otel inşaatının önünde basın açıklamasında bulundu.
Dün Muğla merkezde Bayır'daki çimento fabrikası ile ilgili bir çalışma yürüttük. Bayırlılarla, Destin köylüleriyle bir araya geldik. İnşallah o konuda da bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bugün Marmaris'teyiz. Marmaris Türkiye'nin doğal güzelliği en güzel olan kentlerinden birisi. Bir cennet, bir doğa harikası. Geçtiğimiz yıl yangınlarla bir darbe yedi, doğru. Büyük yangınlar çıktı. AK Parti hükümetinin beceriksizliği yüzünden yangınlar kısa sürede söndürülemedi. Çok sayıda alan yandı. Bu doğru. O yarayı sarmak için bir adım atılıyor. Bunun daha da büyümesi gerekiyor. Ama Marmaris'te son zamanlarda gündemde olan başka bir konu var. Sinpaş meselesi. Bir özel şirket bir otel inşaatı yapıyor. Evet, 1987 yılında alınmış bir ruhsat var. O zamanlar 87 yılında, 80'li yıllarda Türkiye turizminin geliştirilmesi için benzer yerlere çok sayıda ruhsatlar verilmişti. 87'de alınmış bir ruhsat var. O ruhsat çerçevesinde bir inşaat sürüyor. Ama bakın şu anda Marmaris'te inşaat yasağı var. Turizm sezonu başladı. Akın akın turist geliyor. Turizm sezonunun ortasında inşaat olmaz. Hiçbir turizm kentinde sezon içerisinde inşaat yapılmaz. Şu anda Marmaris'te maalesef turizm sezonu başlamış ama bir yandan da burada inşaat devam ediyor. Yasağa rağmen devam ediyor. Belediye ekipleri her gün buraya geliyorlar, tespit yapıyorlar. Tespitten sonra gerekli müeyyide uygulanıyor ve 580 lira cezası var. Sadece 580 TL ceza kesiliyor. Firma diyor ki ne olacak, 580 lira cezayı veririm diyor, İnşaatıma devam ederim diyor. Edemezsin, etmemen gerekiyor. Yanlış yapıyorlar. Artı dinamit patlatılıyor. Önce nasıl patlar bu dinamitler? Nasıl olur? Sezon ortası, yerleşim alanlarına yakın. Bir bakıldı ki Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı izin vermiş. Bende belgesi var. Günde şu kadar kilo dinamit patlatabilirsin diyor. 112 adet dinamit patlatabilirsin günde tane olarak diyor. 112 kilogram her bir patlatmada dinamit kullanabilirsin diyor. Böyle bir şey kabul edilemez. Sezon ortasında yerleşim yerlerine yakın bir yerde dinamit patlatılması tehlikelidir. Biz bunu kabul etmiyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı izin verdi diye bu yapılamaz. Bakanlık buna nasıl izin verir arkadaşlar? Hiç mi bir şey düşünmüyorlar ya? Akılları fikirleri parada ya. Başka hiçbir şey düşünmüyorlar ya.
Sinpaş'ın arkasında kimin olduğu malum. Biliyor herkes. Cumhurbaşkanı yardımcısı da sırtlarını dayamışlar, iş yapıyorlar. Bir, sezon ortasında inşaat izni yok, inşaat devam ediyor. İki, dinamit patlatılmaması gerekiyor. Bakanlıktan izin alarak yapıyorlar. Belediyenin karşı çıkmasına rağmen ve en önemli uyarıyı yapıyorum. Bir metrekare fazla yaparsanız o eski ruhsatınıza, yıllar önce aldığınız ruhsata dayanarak, yıllar önce bir ruhsat almışsınız. Onun dışına çıktığınızda burada gerekli tepkiyle karşılaşırsınız. Kent konseyi olsun, çevreciler olsun, bizler, Cumhuriyet Halk Partisi, belki diğer siyasi partiler bu tepkiyi görürsünüz. Buna izin vermeyiz, vermeyeceğiz de. Bu bir uyarıdır. Ben daha önce Sinpaş'taki bu otelle ilgili birkaç çalışma yaptım. Şimdi bu bizzat yerine geldim. İçeri girmiyoruz. Görüntüler her yerde var zaten. Kapısının önünde açıklama yapıyoruz. Özetleyeyim. Turizm sezonunun ortasında inşaat yasağı varken inşaat yapamazsınız. 580 lira günlük ceza öderiz yaparız. Yok öyle ama. Kanunu arkadan dolanıyorsunuz. Parayla satın alıyorsunuz. 2. Dinamit patlatma işi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu izni hangi akla dayanarak veriyor? Kınıyorum bakanı. Bakanın haberi yoksa buraya müdahale etsin. Bakan Cumhurbaşkanı yardımcısına sırtını dayayan bu şirketten korkmasın. Halk var, halk. Rantı bıraksınlar, biraz halkçı olsunlar artık. Gider ayak nerede rant varsa onun peşine düşmüşler. Ve son, Cumhurbaşkanı yeni bir kararname ile özellikle Datça'da 17 farklı noktayı satışa çıkarttı. Kamu arazilerinde, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait o güzelim arazileri peşkeş çekecekler. Sahilde, deniz kıyısında, denize sıfır yerler. Yazıklar olsun. Hükümetten gittiklerini görüyorlar. Hükümetten giderken yandaşlarına peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Selden kütük kaçırmaya çalışıyorlar. Talan ediyorlar. Talan, talan. O ihaleyi alanlar bilsinler ki iktidarımızda o ihaleler iptal edilecek. Teşekkür ederim arkadaşlar.